Evet kardeşler, son dönemde aldığım, çok aldığım bir dua. Bir esnaf arkadaşım, hocam seni neden çok seviyorum biliyor musun? Neden abi? Her ay 7000 TL para cebimde kalıyor. 6000 mi dedi, 7000 mi şimdi hatırlamıyorum. Matematikle ortaya çıkartacağız. Her ay 6000 TL, 7000 TL para cebimde kalıyor senin yüzünden. Ben ne yaptım abi? Nereden kalıyor dedim bu para. Açıkla bana. Oğlum senin sohbetlerine geliyor. Her gün içki içerdi. Her gün bir paket sigara içerdi. Her gün 2 bira, her gün bir paket sigara. Toplam ne yapıyor kardeş? 200 TL. 30 gün köşe başı muhabbetlerini bilirsiniz arkadaşlarla. 2 bira içiyor, bir sigara içiyor o köşe başı muhabbetinde. 30 günde 200 TL ne yapıyor kardeşim? 6000 TL. Her gün 6000 TL mi diyor? Cebime koyuyorsun. Bu çocuk benden bu parayı alıyordu. Senin sohbetleri bir başladı, parayı almamaya başladı. 2, sağlığından olmuyor. Sigara da içki de sağlığı bitirir. Sağlığından olmuyor. 3, eve geldiğinde annesine, kız kardeşine küfür etmeyi bıraktı. Ben seni nasıl sevmeyeyim hocam diyor. Nasıl sevmeyeyim? Hacı abi dedim bak elhamdülillah. 6 ama sen dedim paradan girdin. Senin giriş yapman gereken şey bu çocuk içkiden kurtardın sen bu çocuğu, sigaradan kurtardın. Buradan giriş yapman lazımdı. Para diyor bizde her şeyden önce gelir hocam. Ya arkadaşım sen nasıl bir esnafsın ya? Hem trilyonlarla oynuyorsun hem de hala 6000 TL'nin hesabını yapıyorsun. Sen teşekkür edeceksin bana. Çocuğumu içkiden kurtardın, Allah senden razı olsun ya. Küfür etmiyor eve geldiği zaman annesine küfür etmiyor artık. Çocuk değişti. Bir haller oldu çocuğa. Sigarayı bıraktı. Bunun için bana teşekkür etmen lazım. Kardeşler, mizah yapıyoruz, şaka yapıyoruz ama şu anda gençlerin büyük çoğunluğunda günlük ritüeldir. 200 TL. Çöpe gidiyor, sağlığını kaybediyor ve en kötüsü, en berbatı içki bütün kötülüklerin anasıdır. Muhammed Aleyhisselam. Bütün kötülüklerin merkezini buraya dolduruyor. O içki şişede durduğu gibi değil. Yani vücuda girmesi sadece vücuda girmekle kalmıyor o. Kalbe de bir şeyler giriyor. Pislik, kir, siyahlık. Kalbe girdiği zaman İslam'dan uzaklaşma ortaya çıkıyor. Allah Teala bu mecliste, bu sohbeti izleyen kim varsa, dışarıda halkımızdan kim varsa içki ve sigara müptelası, hepsinin kalbine, diline tiksinti versin. Amin. Ve bu ümmeti bu pisliklerden kurtarsın. Amin. Amin. Devam et kardeşim.